Adıyaman Faal Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan, AK Parti Adıyaman Milletvekilleri Doçent Doktor İshak Şan, Avukat Mustafa Alkayış ve Hüseyin Özsan'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ziyaret etti. Ziyarette Adıyaman'ın gündemindeki çeşitli konular üzerinde kapsamlı bir istişare gerçekleştirildi. Ziyarette Adıyaman'ın sosyal ve ekonomik kalkınmasına yönelik yapılacak projeler hakkında fikir alışverişinde bulunuldu. Adıyaman'ın gelişen ihtiyaçları, özellikle altyapı projeleri, genç iş gücü yaratma, eğitim, sağlık ve tarım sektörlerindeki yatırımlar gibi konular detaylı şekilde masaya yatırıldı. İbrahim Aslan ziyarette yaptığı açıklamada şunları söyledi. Adıyaman'ın kalkınmasında sivil toplum kuruluşlarının ve siyasetçilerin birlikte hareket etmesi büyük bir öneme sahiptir. Bugün burada milletvekillerimizle gerçekleştirdiğimiz verimli görüşmelerde şehrimizin sorunlarını ve çözüm önerilerini ele aldık. AGAT olarak Adıyaman'a dair her konuda üzerimize düşeni yapmaya, şehrimize katkı sağlamak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Milletvekillerimizle kurduğumuz bu güçlü iletişim Adıyaman için daha verimli ve daha sürdürülebilir projelere kapı aralayacaktır, dedi. Ziyaretin ardından AK Parti Adıyaman milletvekilleri de Adıyaman'ın geleceği için önemli açıklamalarda bulundular. Doçent Doktor İshak Şan, Adıyaman'ın kalkınması adına yapılması gereken çalışmalar üzerinde duruyoruz. Bugün de şehrimizin ihtiyaçlarını daha iyi anlamak ve çözüm üretmek amacıyla önemli bir görüşme gerçekleştirdik. Adıyaman'ı her alanda daha güçlü bir konuma getirmek için çalışmalarımıza hız kesmeden devam edeceğiz, dedi. Avukat Mustafa Alkayış, Adıyaman'daki kalkınma süreçlerinde AGAD'ın desteği ve önerileri bizim için büyük önem taşıyor. Bugün burada özellikle istihdamı artırmaya yönelik projeler, gençler için fırsatlar yaratma ve Adıyaman'ın ekonomik potansiyelini değerlendirme konusunda önemli istişarelerde bulunduk. Adıyaman'ımızı geliştirerek daha iyi yerlere getirmek için tüm gücümüzle çalışmalarımıza devam edeceğiz şeklinde konuştu. Hüseyin Özsan ise Adıyaman'a dair her konuda karşılıklı görüş alışverişinde bulunarak şehrimizin her yönüyle kalkınmasını sağlamak için güçlü bir ortaklık kuruyoruz. Yerel halkımızın ihtiyaçları doğrultusunda en kısa sürede somut adımlar atmayı hedefliyoruz, dedi.